Ee, biz bu Kur'an'ı sana vahyetmemizle en güzel kıssaları gerçek bir haber olarak sana aktarıyoruz. Oysa sen daha önce bundan haberi olmayanlardandın. Gayb'tan Cenab-ı Allah'ın bilgilendirmesi peygamberi. Israrla hocalara çıkıyor televizyon, diyor ki gaybı peygamber bilmez. Allah Allah. Allah bilir diyor. Benim bildirmemden bilir diyor. Onlar da ısrarla bilmez diyor. Allah peygambere gaybı bilirse peygamber bilir.
İnşallah.
Hani Yusuf babasına, Yusuf ve baba bir işaret var. Buradaki her kelimede bir işaret var bak. Yusuf ve baba. Babacığım, gerçekten ben on bir yıldız ve güneş ne yapıyor? on iki. on bir yıldızın en sonu güneş, en büyüğü. Parlak olan, ışık saçan. Mehdi işareti.
Maşallah.
on ikinci imam. Peygamberimiz diyor on bir imam gelecek. on ikincisi Mehdi'dir. Bak, on iki imam. Sonuncusu Mehdi'dir evlatlarım bak. on bir tane yıldız imam geldi. Sonuncusu güneş olan Mehdi. Zaten hadislerde hep güneş olarak, Risale-i Nur'da da e, Mehdi'yi Bediüzzaman güneş olarak belirtiyor. E, o diyor Fecri Kazip de olsa e, efendim otuz kırk sene sonra Fecri Sadık çıkacak. Fecri Sadık güneş için kullanılır. Evet. on bir yıldız. Yıldızlar bir kere kuyruklu yıldızlar peş peşe bu dönemde ortaya çıktı. Halley kuyruklu yıldızı, Lulin kuyruklu yıldızı, geçenlerde yine bir kuyruklu yıldız daha çıktı. Güneşte en büyük alamet oldu. Ki hadislerde var zaten. Güneşte Mehdi devrinde büyük bir alamet olacak diyor. Güneş ve ay tutulmaları Ramazan ayında on beş gün arayla ay ve güneş tutulmaları ilk defa oldu tarihte.
Evet.
Bu güneş ve ay tutulmalarına da dikkat çekmiş oluyor Kur'an. Mehdi'nin çıkış alameti olarak güneş ve ayı gördüm. Bana secde etmektelerken gördüm. Yani onun liderliğine, onun hilafetine işaret anlamına geliyor. Se- secde etmek ne demek? Ona tabi olmak. Allah güneşi ve ayı Mehdi'ye tabi kılmış. Babası demişti ki oğlum rüyanı kardeşlerine anlatma.
Mehdi, Mehdiliğini açıklamaz, anlatmaz. Ee, yoksa sana bir tuzak kurarlar. Demek ki Mehdilik ihtimali olan bir insanı gördüklerinde ona tuzak kuracaklar. Kur'an işaret ediyor, tuzak kurarlar. Ya hapsetmeye çalışacaklar, ya uğraşacaklar. Çünkü şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Mesela bak şu anda da düşman olduğu için şeytan, Tayyip hocamla Fethullah hocamızın arasını ayırmak için uğraşıyor. Bayağı bastırıyor şeytan. Ama şeytanın kafasını ezeceğiz biz inşallah.
İnşallah.
Böylece Rabbin seni seçkin kılacak. altı. Ebcedi kaç? iki bin on sekiz.
Maşallah.
Bak bir tane tarif veriyor, iki bin on sekiz. Böylece Rabbin seni seçkin kılacak. Sözlerin yorumundan sana öğretecek, yani Kur'an'ı mükemmel açıklamayı sana öğretecek. Kendi kabiliyetinden değil. Allah ona konuşturacak. Veyahut dinin bütün hükümlerini. Aynı zamanda. Daha önce ataların İbrahim ve İshak'a, demek ki Mehdi Hazreti İbrahim soyundan olacak. Ona işaret. Bak ataların İbrahim, İshak ve Yakup. E demek ki aynı zamanda Yakup ailesinden de gelecek. Yani İsrail soyundan gelecek Mehdi. Moşiyah Mehdi. Yani Davut soyu. Hadislerde Hazreti Davut'un soyundan olacağı söyleniyor zaten Mehdi'nin. Senin ve Yakup ailesinin üzerindeki nimetin tamamlayacaktır. Nimet nasıl tamamlanıyor? Mehdiyette tamamlanıyor. Elbette Rabbim bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Andolsun Yusuf ve kardeşinde soranlar için ayetler, ibretler vardır. O da iki bin on dokuz tane veriyor. Bak o iki bin on sekiz, bu da iki bin on dokuz tane veriyor.
Maşallah.
Yani bu çok şaşırtıcı, <laughs> bayağı hayret verici. Bak andolsun Yusuf ve kardeşlerinde. Ee, zaten Yusuf oğlu Mesih diye geçiyor Tevrat'ta da Moşiyah için.
Evet.
Yusuf oğlu Mesih. Yusuf ve kardeşlerinin soranlar için ayetler, ibretler, deliller vardır. Yani onları tanıtıcı ayetler, deliller. Mehdi'yi tanıtıcı deliller. Ona işaret ediyor. Bak Yusuf ve kardeşlerini soranlar için ayetler, ibretler vardır. Biz bunu inceliyoruz ama orada bir ibret, bir amaç var diyor Allah. Yani Yusuf ve kardeşini inceliyorsun, bu bir hikaye değil diyor.
Evet.
Ben orada size anlatmak istediğim bir şey var diyor Cenab-ı Allah. Bir işaret var.
Evet.
Yani hayata geçireceğiniz bazı olaylar var diyor. Bu nedir? Mehdi'ye işaret inşallah.
İnşallah.
Öldürün Yusuf'u veya onu bir yere atıp bırakın ki babanızın yüzü e, yalnızca size dönük kalsın. Demek ki Mehdi'yi hissedecek bazı bağnazlar. Kim onu öldürmeye kalkacak, kim onu hapse atmaya kalkacak.